Prime, what the hell are you doing?
I'm going to take back Scourge. Take off his head.
Transformers One filminden ilk fragmanın yayınlanmasıyla birlikte uzun zamandır videosunu hazırlamayı düşündüğüm bir konuyu şimdi sizlerle paylaşmak istiyorum. Çünkü bu konu hakkında içerik hazırlayan kimse yok ve eğer Transformers serisini seven birisiyseniz mutlaka bu gerçeği bilmeniz gerektiğini düşünüyorum. Bu videonun asıl konusu elbette Optimus Prime olacak çünkü bu serinin en önemli ve güçlü karakteri aslında Optimus Prime'dır. Videoda duyacağınız şeyler belki çocukluğunuzu etkileyebilir ya da Optimus'a olan bakışınızı tamamen değiştirebilir. Bu yüzden izlemeden önce şöyle iyice bir düşünün istiyorum. Ayrıca Optimus Prime'ın kim olduğunu öğrenmeden hemen önce kanalda yeniyseniz ve içerikleri kaçırmak istemiyorsanız abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Don't, Prime. I can give you everything you want. Then die.
Transformers serisinin en çok sevilen karakteri olduğu halde Optimus Prime hakkında kimsenin bilmediği bir gerçek var. Optimus Prime aslında sandığınız gibi birisi değil. Öncelikle bu noktada evrenin başlangıcına dönmemiz gerekiyor. Primus ve Unicron'un savaşında Primus ilk 13 orijinal Prime'ı yarattı. Primus'un yarattığı Prime'ler sırasıyla şöyleydi. Prima, Megatronus, Vector, Alpha Trion, Solus, Micronus, Alchemist, Nexus, Vanix, Amalgamus, Quintus ve Leech Maximo'ydu. Şimdi burada sizlere 12 Prime'dan bahsettim ancak gerçek kimliği gizlenen 13. Prime daha vardı. Peki bu 13. Prime kimdi? İlk 13 orijinal Prime'da ismi açıklanmayan ve tüm Cybertron arşivinden gizlenen en bilge Prime aslında kim? 13. Prime hakkında verilen bilgileri sizlerle paylaştığımda kim olduğunu zaten anlayacaksınız. 13. Prime kardeşleri gibi özel güçlere sahip değildi. Primus 13. Prime'i yaratırken onu kendi avatarı olarak seçmişti. Ona çok güçlü bir irade ve stratejik bilgiler verdi. 13. Prime'ın kıvılcımı liderlik matriksine en yakın olanıydı. Kardeşleri arasında Primus'un en çok değer verdiği kişi 13. Prime'dı. Bu bahsettiğimiz 13. Prime'ın adı ise sizlerin bildiği ismiyle Optimus Prime'dı. Şimdi hemen yorumlara gidip bu nasıl mümkün olabilir diyecekler illaki olacaktır ama beni dinlemeye devam ederseniz her şeyi öğreneceksiniz. Prime'lar Unicron'u yendikten sonra hepsi Primus'un kıvılcımı etrafında toplandı. Primus artık Cybertron adı verilen gezegene dönüşmüş ve üzerinde yeni bir hayatın başlamasını istiyordu. 13. Prime yani Optimus Prime, Cybertron'ların gözünden hayatı deneyimlemek için kendi kıvılcımını Primus'la birleştirdi. İşte bu noktada Primus diğer Prime'ların hepsine bazı seçenekler sundu. Ya kalıp hayatın yeniden şekillendirilmesine yardımcı olacaklardı ya da kendi başlarının çaresine bakacaklardı. Prime'ların bir kısmı Cybertron'daki yeni hayatın temellerinin atılmasını istedi. Ve aralarında 13. Prime yani Optimus Prime, Cybertron'ların gözünden hayatı deneyimleyebilmek için kendi kıvılcımını Primus'la birleştirdi.
Biliyorsunuz ki Cybertronlar bir bebek olarak doğabilen tekno-organik canlılardı. Optimus Prime diğer kardeşleri gibi hayatta kalmak istemedi. Primus tarafından yaratıldığı için hayatı tecrübe etme şansı yoktu. Ve Optimus Prime'ın kafasında dönen en büyük sorun da şuydu. Gerçekten de Prime olmaya layık mıydı? Yeni doğacak olan Cybertronian neslini anlayabilmek ve hayatı tecrübe edebilmek için kendi kıvılcımını Primus'la birleştirdi. Ve Optimus Prime aradan milyonlarca yıl geçtikten sonra Orion Pax olarak yeniden hayata geldi. Tabii bu süre içerisinde Prime'lerden bazıları ihanet etti, bazıları çok yaşlandı ve bazıları da öldürüldü. Orion Pax geçmişte bir Prime olduğu halde sıradan bir Cybertronlu olarak yaşamaya başladı. Evet, Orion Pax geçmişte bir Prime olduğu halde bunu bilmiyordu ve sıradan bir Cybertronlu olarak yaşamaya devam etti. Ancak Primus onun gerçekte kim olduğunu çok iyi biliyordu. Hatta Alpha Trion, Orion Pax'in zekasından ve bilgisinden fazlasıyla etkilenmişti. Aslında Alpha Trion yeni doğacak olan Cybertronianlar arasında 13. Prime'ın yer aldığını çok iyi biliyordu. Bu yüzden Alpha Trion diğer Prime'ların aksine yeni doğacak olan Cybertronianlar arasında hepsini teker teker takip etti. Büyük Cybertron Savaşı başladığında gezegen kara enerjonla zehirlenmişti. Primus ise kendini kurtarmak için milyonlarca yıl önce avatar olarak seçtiği Optimus Prime'a tekrardan geri döndü. Aslında Optimus Prime gerçekten de ilk 13 orijinal Prime'dan biriydi. Ancak geçmişini bilmiyordu, hayatını kendi tecrübe etmek istiyordu ve yine de kaderinden kaçamıyordu. Çünkü Optimus Prime Orion Pax ismiyle yeniden doğmuş olsa da Primus onun hakkındaki gerçeği biliyordu. Primus diğer Prime'ların aksine Optimus Prime'ı kendi avatarı olarak seçmişti. Gezegenin başına bir şey gelecek olursa Primus'un kıvılcımı yani liderlik matriksi Optimus'a geçecekti. Dolayısıyla Optimus Prime kesinlikle sandığınız kişi değildi. Aslında ilk 13 orijinal Prime'ın bir parçasıydı ve kendi isteğiyle geçmişini tamamen unuttu. Ancak Primus tarafından göreve çağrıldığında Orion Pax kimliğini bırakarak yeniden Optimus Prime'a dönüştü. Şimdi bu noktada değinebileceğimiz birkaç farklı önemli detay da var. Başlangıç olarak Transformers'ın ilk 5 filmindeki hikayeye değinmek istiyorum. Öncelikle Sentinel Prime gerçek bir Prime değildi. Megatron'un hikayesinden bahsettiğim Transformers One inceleme videomu hatırlamışsınızdır ki zaten daha dün hazırlamıştım. Geçmişte Megatron kendisi gibi ezilen Cybertron'ları kendi arkasında toplayarak konseye gitmişti. Konseyden bir sonraki Prime olarak anılmayı talep etti. Bu da şu anlama geliyor, orijinal Prime'ler öldükten sonra konsey Cybertron'ları komuta etmesi için bazı niteliklere sahip olan kişileri Prime ilan ediyor. Ancak konseyin Prime ilan ettiği kişiler gerçek Prime değil, sadece bir ünvan olarak bu isme sahip oluyorlardı. Sentinel Prime kesinlikle orijinal Prime'lerden birisi değildi. Konseyin kararıyla üst düzey rütbeye sahip olan nitelikli bir komutandı. 13 orijinal Prime dışında Prime unvanına sahip olan toplamda 3 tane karakter var. Sırasıyla bunlar Adaptus Prime, Mortilius Prime ve Sentinel Prime'dı. Bu bahsettiğimiz karakterler liderlik matriksi tarafından yani Primus'un seçtiği Prime'ler değildi. Zaten bu seride toplamda 13 gerçek Prime var. Evet, Optimus Prime her zaman bir Prime'dı ancak hayatını kendi tecrübe etmek ve Prime olmaya layık olduğunu kanıtlamak için uzun olan yolu tercih etti.
Sonuç olarak Optimus'un yeni enkarnasyonu Sentinel Prime'dan ve Alpha Trion'dan çok daha gençti. Bu yüzden eğitim alması ve tecrübe kazanması gerekiyordu. Ama her ne olursa olsun Primus'un gözdesi ve gerçek varisi aslında Optimus Prime'dı. İşte bu yüzden Transformers'ın ikinci filminde Fallen Optimus Prime'a son Prime diyordu. Sentinel Prime'ın ihanet ettiğini, Megatron'la anlaşma yaptığını bildiği halde Sentinel'i Prime olarak saymıyordu. Transformers'ın 5. filmine gelecek olursak burada Quintessa'nın Optimus'la konuştuğunu görüyoruz. Quintessa Optimus'u uyandırmak için ona gerçek kimliğinden bahsediyordu. Bu sahnede Quintessa, Nemesis Prime'ı ortaya çıkartarak Unicron'u öldürmesinde yardımcı olmasını istedi. İşte bu olay aslında benim sizlere anlattığım hikayeyi doğruluyor. Michael Bay'in yönettiği Transformers serisine göre Nemesis Prime, Optimus'un 13 orijinal Prime dönemindeki gerçek ismi olabilir. Geçmiş çağlarda Unicron'u öldürmelerinde Prime'lara stratejik destek verdiği ve onları komuta ettiği için Nemesis Prime aktif hale geldiğinde tekrardan Unicron'u öldürmekte kararlıydı. Nemesis Prime bunu daha önce yaptığı için şimdi yine yapması gerekecekti. Quintessa dediğimiz karakter Optimus Prime hakkındaki gerçeği bilen sayılı karakterlerden biriydi. Quintessa Cybertronian ırkının yaratıcısı olduğunu söylemişti ve aslında gerçekten de haklıydı. Bu durumda Quintessa'nın Optimus Prime'ın yaratıcısı olduğunu söylemesi de gerçekten mantıklı olabilir. Çünkü Cybertron'ları yaratmak için kullanılan biyoorganik metal gezegenlerin siber şekillendirilmesiyle ortaya çıktı. Nemesis Prime, Primus'un kıvılcımıyla birleştiğinde Orion Pax olarak onu Cybertron'da yaratan da muhtemelen Quintessa olabilir. Filme göre konuşacak olursak Quintessa normalde kötü bir karakter değildi. Amacı Primus'un en eski düşmanı olan Unicron'u öldürmekti. Yani teknik olarak Quintessa'nın Primus ve Cybertronian ırkı için çalıştığını söylemek mümkündür. Hatırlarsanız Quintessa, Optimus'a yarattığım en iyi şey sensin demişti. Çünkü Quintessa, Orion Pax'ın bedenine bir Prime'ın kıvılcımını yerleştirdi. Yani Michael Bay kendi serisinde Optimus Prime'ın hikayesini bu şekilde işledi. Aslında karakterin orijin hikayesi çok mantıklı ve doğruydu ancak Nemesis Prime ismini tamamen kendi serisinde böyle kullandı. Yoksa orijinal çizgi romanlarda Optimus'un ilk ismi Nemesis miydi, bunu tam olarak bilmiyoruz. Yani sizin anlayacağınız Optimus Prime için şimdilik bilmemiz gereken 3 farklı dönem var. Primus tarafından Optimus Prime ilk yaratıldığı dönemde Cybertron'da Prime'lardan başka yaşayan kimse yoktu. Bu dönemde Optimus Prime'ın gerçek ismi henüz açıklanmadı. Ancak Michael Bay serisine göre Nemesis Prime demek doğru olur. Prime'lar gezegende kendileri gibi görünen başka yaşam formları da olması için Cybertronian ırkının yaratılmasına karar verdi. Cybertronian ırkı ise Primus'un kıvılcımı sayesinde yaratılacaktı ancak ham madde sağlanması için başka gezegenlerden enerjon ve metal kaynakları bulmaları gerekiyordu. Optimus'un ilk enkarnasyonu dışında hiçbir Prime yeni doğacak olan bu türün bir parçası olmak istemedi. Optimus kendi kıvılcımını Primus'la birleştirdiğinde yeni doğacak olan bu türün bir parçası olarak Orion Pax formuyla karşımıza çıktı.
Bakalım Optimus gerçekten de Prime olmaya layık mıydı yoksa sırf Primus onu Prime olarak yarattığı için mi Prime olmuştu? İşte bu sorunun cevabını öğrenmek için belki de milyonlarca yıl boyunca madenlerde çalışıp daha sonra rütbe atladı. Tabii bu sırada Cybertron'da iç savaşın başlayacağını öngörerek farklı siyasi etkinliklere katıldı. En sonunda ise Matrix of Leadership sayesinde Optimus Prime oldu. Yani evet, Optimus gerçekten de Prime olmaya layıktı ve seride Primus'un gerçek elçisiydi. Şimdi Transformers One filmi aslında Rise of the Beasts serisinin öncesini anlatacak. Zaten bu yüzden görsel efektleri Bumblebee seviyesinde bekleyenler vardı ancak böyle bir şey olmayacak. Optimus Prime Cybertron'un gerçek varisidir. Kardeşleri arasında en üstün, en düşünceli ve Prime olmaya layık olan kişi kesinlikle Optimus'tur. Elbette her Transformers evreninde hikayede ufak tefek farklar olabilir. Ama Optimus'un hikayesinin orijinalden farklı olduğu bir durum hiç görmedim. Optimus her zaman ilk 13 orijinal Prime'ın bir üyesiydi. Yeni Cybertron'larla birlikte tekrardan hayata gelmeyi tercih etti ve sonucunda yine Prime oldu. Optimus'u diğer Prime'lardan bu kadar üstün tutan iki önemli faktör var. İlk olarak Optimus'un diğer orijinal Prime'lar gibi özel bir silahı yok. Mesela Prima'nın Star Saber'ı, Solus Prime'ın çekici ya da Fallen'ın telekinezi güçleri var ama Optimus'a verilen tek şey iradesiydi. Primus kendi mirasını diğer kardeşlere vermek istemedi çünkü hepsini birbirinden farklı yarattı. İşte bu yüzden Optimus Prime, Primus'un saflığına sahip olan bir karakter olarak gerçek varis oluyor. Optimus'un bu saflığının sebebi ise başka türlere ve yaşama olan saygısıdır. Mesela Fallen ve kardeşleri güneşleri söndürerek onlardan elde ettikleri enerjon kaynaklarıyla yeni Cybertronlar yaratmak istiyorlardı. Elbette bazı Prime'ler bu duruma izin vermeyi Fallen'ı engellese de Fallen Primus'un saflığına sahip değildi. Ayrıca diğer kardeşlerinde hepsinde bu ve buna benzer kusurlar vardı. Ancak Optimus hiçbir şartta ve koşulda kendi menfaati için başka türler adına karar almaz. Gerekirse kendi türünün tamamını feda eder ama insan ırkına asla zarar vermez. Eğer çok merak edenler varsa Optimus'un Decepticonları öldürmesinin en büyük sebebi de aslında bu. Aslında Decepticonlar başka canlılara zarar verdikleri için Optimus'un gözünde hepsi birer terörist. Elbette Optimus zaman zaman insan ırkına zarar verebilir. Ne zaman ki insanlar masum olmaktan çıkıp masum Cybertronlara saldırırlarsa işte o zaman Optimus insanları korumayı bırakır. Yani bu noktada anlamamız gereken şey şu: kim kime saldırıyorsa saldıran taraf her zaman Optimus'un düşmanıdır. İşte bu yüzden Optimus Prime seride yer alan en adil karakterlerden biri değil, açık ara farkla en adil karakterdir. Şimdi bu videoya gelebilecek olan olası yorumlara cevap vermek istiyorum. Öncelikle şunu söylemem lazım. Transformers'ın ilk 5 filmi gerçekten çok dağınık ve hikaye olarak birbirinden kopuk yapımlar. Orijinlere bakarsak asla filmlere göre konuşamayız. Jetfire'ın, Sentinel'in ya da Optimus'un söylediği şeyleri asla gerçek kabul edemiyoruz. Çünkü seride yer alan hiçbir karakter, en azından Fallen ya da Quintessa dışında hiçbir karakter geçmişte neler yaşandığını bilmiyor.
Hepsi kendi bildiği kadarıyla olayları anlatıyor ama gerçek bilgiye sahip olanlar Quintessa ve Fallen'dır. Ve zaten Fallen Transformers 2'nin sonunda Optimus'a sen de geber kardeşlerin gibi derken aslında Optimus'un 13 orijinal Prime'dan biri olduğunu ima etmişti. Aynı şekilde Jetfire'ın başlangıçta 7 orijinal Prime vardı demesi üzerine 13 orijinal Prime mevzusu film evreninde işlenmedi diyemiyoruz. Çünkü her Prime'ın tasarımı Mısır firavunlarına benzer şekilde ortaya çıkmıştı. Ancak geçmiş çağlarda bazı Prime'ler ölürken bazıları da Cybertronian neslini devam ettirmek istiyordu. Jetfire'ın bahsettiği 7 Prime ise Cybertronian'ların lideri olmayı kabul eden 7 Prime'dı. Onların amacı ise enerji hasılatı yapmak ve liderlik matriksini muhafaza etmekti. Fallen enerji hasılatı için insan yaşamını görmezden geldiğinde ilk liderler kendilerini feda ettiler. Yani evet, bunu anlamanız benim için gerçekten çok önemli. Jetfire'ın söylediğine göre 7 orijinal Prime yok. 7 orijinal Prime Cybertronian ırkına liderlik yapmayı kabul etmiş. Zaten Prime'ların büyük bir çoğunluğu Unicron'u yendikten sonra farklı evrenlere ya da galaksilere dağıldılar. Bu yüzden onlar Cybertronian ırkının tanımadığı ya da bilmediği Prime'lardı. Optimus Prime'ın gerçek hikayesi de en azından hikayenin başlangıcı da bu şekildeydi. Ancak bu hikayenin devamı her seride farklılık gösteriyor. Evet dostlar, umarım hazırlamış olduğum içeriği beğenmişsinizdir. Gelmesini istediğiniz başka videolar olursa yorumlara yazmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.